Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ve bedwars oynayacağız arkadaşlar. Daha çok videonun gelmesi istiyorsanız like ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tek de değil de ikili oynayacağız arkadaşlar. Artık yanımıza kim gelirse yani ondan yapacağız. Yani bu <laughs> çok çıldırdım ya. Yani bakın iki tane video çektim bundan sonra önce yani. Sonra yanıma kimseler gelmedi. Birincisinde kimse gelmedi. İki tane girdim, tekrar video başladım. İkincisinde de gelmedi ya. Yani çok sinirlendim yani. En azından bunda geldi yani. Ya bunda geldi en azından. Yani öyle. Yani öyle oldu yani. İnşallah bugün de şey olmaz yani. Bugün de fail olmayız. Şimdi burada biraz sıkıntı. Çünkü bizim adam noob galiba. Çünkü yolu kırıyor. Salak gibi. Ne yapıyor? Mal ya. <laughs> Mal salak gibisi geldi ya. Allah'ım yarabbim. Adam geliyor yolu kırıyor ya. Deli misin oğlum? Sanki demir... Adam demir almayıp benim yolumu kırıyor. Ne anladın şimdi sen bundan? Güzel mi oldu? Ya bu da yerini kaplıyor ya. <laughs> Oğlum odunla kaplasana, salak mısın ya? Benim ben TNT falan alayım. Ha iyi, ondan kapla bari. Yani yol kırmak ne yani? Odun yok şurada. Deli bu da ya. Allah Allah. Ya çok yani bedwars oynamayı bilmeyen insan çok sinirleniyorum ya. Yani adam bize karşı sanki ya. Bizim base'imde bizi trollüyor sanki. Çok saçma ya. Neyse ben hızlı şekilde gideceğim. Of, adam da bizi gördü ya. Abi adam üstümüze atlayacak. Abi o çok belli yani. Ama şöyle yaparsak atlayamayabilir belki dostum. Evet, mükemmeldi baby. Hemen seni bir... Ya abi keşke kesseydik ya. Ama iyi, ilk baştan iyi oynuyoruz. İnşallah hep böyle devam ederim. Üf, sen de ne yapıyorsun sence?
Şimdi şurada ne var, kimler var? Ama deli misin kardeşim, sen ne yapıyorsun? Oha! Oha! Çüş be. Bu arada arkadaşlar yakında yeni bir texture pack videosu gelecek. Onu da izleyeceğiz. İzleyin. Yani şuna bir demir kılıç alayım ya. İnşallah hemen ölmeyiz be ya. Aha adam geldi. Allah. Daha sonra şimdi. Puh. Ne oldu? Freaking mi? Böyle taktik verdi kardeşim. Bu taktiği kesinlikle unutmayın. Mesela altınızda tek blok var. Aha. Kardeşim. Seninle de bak uğraşmak istemiyorum. Var bak çatına vururum bak. Kardeşim bak şöyle öleceksin zaten. Ama ben niye ölüyorum ya? <laughs> Bizim adam ne yapıyor? Şu bizim mi? Mükemmel kardeşim. Mükemmelsin gerçekten. Ya abi niye herkes bize geliyor ya? <laughs> Ya şimdi bize gel de burayı yap ya. Bedwars'tan da arkadaşlar çok cringe olabilirsiniz. Çok. Yani bazen Bedwars çok sinir bozucu bir oyuna dönüşebiliyor bir an güzelken. Mesela niye biliyor musunuz? Bir tane adam teke tek kaldınız. Adam hepsi aşağıya atıyor. Aşağı ata ata ok ala ala sizin canı azalta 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 geliyorsun base'inizi kırıyor. Çok cringe olmuyor mu? Yani siniriniz tepenize gelmiyor mu ya? Vallahi benim öyle oluyor ama şu an güzel yani. Şimdi ta şu arkadaşa gidelim. Mavi kırdığımız zaman sayıyla teke tek kalacağız. Çünkü ama yeşil de var ama. Birisi bize mi geldi? Abi hızlı gidelim. Şuradan hiç topu atsam mı? Hayır! <laughs> Bak şu an çok sinirliyim bak. Ya oğlum sen boş boş durma ya. Sen de git bir şey yap. Salak salak durma orada. Ya ben niye yaklaştım? İyi şuradan bari. Ya ben de sanki şuna yol yap bari ya. Ella base'den çıkmayacağım mı? Ya Allah'ım ya boş boş duruyor da ya. Of. Deli mi ne ya?
Sakat galiba. Adam hiçbir şey yapmıyor. Ben de diyeceğim de tamam ben sen de. Hani dolaş bir şey yap. Adamlar saldır ya. Boş boş durma orada. Salak gibi duruyor ya. Uf. Anam. Kamerayı ithal etti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Uf, Allah'ım ya. Hala orada mı duruyor? Kalsa kalsın ya, bana ne? Ölsün değilsin. Aha. Aha. Birebir. Aha. Anasını. Yendik. %1000 kat yendik. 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 Abi. Abi hemen. Abi hemen. Abi hemen. Abi hemen. Abi koş. Hemen iki tane ateş topu. Ateş topu. Kardeşim koş. Kardeşim koş. Koş maviye koş. Oğlum koş ya, salak mısın nesin ya? Deli ya. Oğlum hadi ya, geldi ya sen. İnşallah adam bizim yol attığımızı anlamaz. Abi ateş topu atacağım. Gideceğim. Abi adam. İnşallah adam görmez. İnşallah görmez. Ya uf, artık düşmekten sıkıldım ya. Abi ateş topu. Aha vallahi tam zamanı. Vallahi tam zamanı. Koş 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 koş. Puh. Aha. Bittin oğlum sen. Yendik lan. Yendik lan bunu. Yendik lan. Adam nerede? Vallahi gidiyor. Koş. Za GG. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Bedwars hep prolar kazanır zaten ve biz de pro olduğumuza göre oyunu kazandık arkadaşlar. Daha çok videoların gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.